Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goley'de beş tane çar vereceğim arkadaşlar. beş çarın içindeki tek bir çarda iki tane Efso, bir süper var arkadaşlar. O bir, bir tane süperin adı Zidane. Zidane süper. Diğer Efso'sunda bir tane Diego, bir tane Messi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk çarımı göster gösteriyorum arkadaşlar. İşte burada. Eğer görmediyseniz arkadaşlar okuyayım. yedi yüz, yedi yüz yirmi bir dokuz yüz yirmi iki at şifre yüz yirmi beş yirmi beş arkadaşlar. Şimdi ikinci çarımıza geçelim. At işte burada arkadaşlar. Adı baba, şifresi baba dada arkadaşlar. Şimdi <laughs> arkadaşlar şimdi Malkova, at Malkova, şifre de Malkova arkadaşlar. Ve dört ve dört, dördüncü çarımıza geçelim. Emin Emin Reis Emin Reis ba, Baba yazıyor. Şifre Baba on iki. Ad at burada arkadaşlar. Hamsi Baba on iki. Şifre bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.